Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Jetpack Joyride oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuz da başladı. Bu oyun arkadaşlar yıllar önce çok oynuyordum dediğim gibi. Çoğu oyunu, çoğu oyunu oynuyordum arkadaşlar ben. Yani dediğim gibi önceki bölümlerde de söylediğim gibi arkadaşlar, oyunlar oynamıştım yani araba oyunu vesaire falan. Onları da bayağı eskiden oynamıştım arkadaşlar. Bu da onun gibi yani bayağı eski bir oyun arkadaşlar. Gayet güzel oyun. Ee, bayağı bir güzel yapmışlar bu oyunda. Evet. Devam edelim bakalım. Altta adamlar var, koşuşturuyor amına koyayım. Biz de onları sıkıyoruz. Mallar kendini attı amına koyayım. Niye böyle kendini aşağı attı? Oyunun arkadaşlar ana menüsü var mı bilmiyorum. Girdiğim gibi direkt burası açıldı arkadaşlar. Tam bilmiyorum ama oyunun oynayış, oynanılışını biliyorum arkadaşlar. Lazerler falan vardı. Şu adamı da öldürelim. Evet. Aa bir şey geliyor. Bir dakika, roket geldi. Tamam. Evet. Bas amına koyayım. Bir de sağda solda delikler var arkadaşlar. Lazer mazer geldi. Ne oluyor oğlum? Lazer bize işlemez kardeş. Evet. S diye bir harf verdi arkadaşlar. Işıklar vesaire var. Şu adamların amına koyalım. Dur. Dur amına koyayım, ben öldüm lan. Evet arkadaşlar, lazere değdik yanlışlıkla ve iki yüz sekiz T L kazanmışız arkadaşlar. Toplam tekrardan oynayalım. bin metreye ulaşın demiş. He. Arkadaşlar hedefimiz bin metreye ulaşmakmış. Oğlum ne oldu? Uy. Nasıl bir şey olduk lan? Robot olduk. Şak. Gel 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 gel. Şak amına koyayım gel. Oğlum vuramadım. Şak. Şak amını sikeyim, ne oldu? Ha, elendik bir anda. Üzerimizdeki şekilde laboratuvara geldik. Oğlum çok güzelmiş oyun. Oyun çok güzelmiş. Bayağı eskiden oynuyordum. Şu an duygulandım arkadaşlar biraz ya. Bayağı eskiden oynadığım bir oyun olduğu için arkadaşlar insan duygulanıyor. Uy paralara bak. Ne oldu lan az önce öyle? Şunları bir öldürelim amına. Bu, bu mallar niye kaçıyor ki? Anlamadım. Burası sizin değil mi oğlum? Siz niye kaçıyorsunuz? Siz beni öldürmeniz lazım amına koyayım. Kaçıyorlar bunlar. H B diye bir şey vardı amına koyayım işte. H B hoş geldin değil miydi? Hoş geldin demek değil miydi? Hoş, yok hoş buldun demekti. Evet, kısa şekilde hoş buldun olarak yazılıyor. Bas amına koyayım. Bas bas bas. Bas bas bas. Sikerim böyle oyunu, bas amına koyayım. Kim bizi öldürebilecek oğlum? Oyun, oyunun Aa, bin metreye ulaşmışız. Bu arada e, böyle kutularlı böyle üç boyutlu bir yere geldik. Arka tarafta da kutular vesaire var. Oyun gayet güzel olmuş. Yani oyunun güzelliğini anlatamıyorum bile amına koyayım. O kadar güzel yani. Bak doğaya geldik şimdi. Ağaç, ağaçlar vesaire var, evler var. Amına koyayım. Bak son anda eğer bunu alıp almasaydık o roket bize girseydi amına koyayım ölmüştük direkt. Bas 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 bas. Of şunları alalım. Alamadık ki. Paraları alamadık. Of herkesin amına koyalım şöyle. Bayağı hızlandık lan. Aha. Yine eski halimize döndük. Bas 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 bas. Bas amına koyayım. Bas bas bas.
Öldük ya. Evet arkadaşlar öldük. Tekrardan oynayalım. beş yüz T L kazanmışız. bin dokuz yüz kilometre gitmişiz arkadaşlar. Arkadaşlar hedefimiz iki bin kilometre gitmek olsun. Bakalım iki bin kilometre gidebilecek miyiz? bin dokuz yüze gelmişiz ama iki bin yapamamışız. Bakalım iki bin yapabileceğiz mi amına koyayım. Devam et. Jetpack'ten devam edelim. Evet, bas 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 bas. Bir oyunda üç zapper üzerinde uçun. Zapper. He, hedef verdi arkadaşlar. Zapperlerin üzerinde uçacağız amına koyayım. A harfi var. Bir dakika, A harfini alalım. İki araç toplayın. İki araç. Araç derken şey mi, hani aldığımız robotlar var ya, onları mı diyor acaba? Hmm. altı zapper arasında zikzak yapın. altı zapper. He, yani bu bunları diyor arkadaşlar. Bu kırmızı ateşimsi şeyler var ya. Oğlum dağıdır hele bir amına koyayım ya. Geldiler sıktılar bizi. Sikerim oğlum siz, hayırdır lan. Beast yazıyor ya arkadaşlar. Beast yazan yerde toplam ne kadar yaptığımızı gösteriyor. Ha, tamam. Bu ne? Paralı bir şeyler gösterdi ama neyse boş verin. Bizim hedefimiz arkadaşlar dediğim gibi size iki bin yapmak olsun. iki bin yapamadık arkadaşlar. Hedefimiz iki bin olsun. Evet, bas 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 bas. Bas amına koyayım. Şak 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 şak. Gelin lan buraya. Kaçmayın oğlum. Kaçanı vururum. Kaçanı vururum. Kaçmayacaksınız oğlum. Kaçmayanı öldürürüm. Kaçanı da vururum amına koyayım. Kaçın. Kaçmazsanız, bana bulaşırsanız sizi öldürürüm amına koyayım. Aa şu ne? X gibi bir şey var. Ölüyordum. Ölüyordum az kala. Evet, üç döndür tekerlek diyor, öyle bir şey dedi ama okuyamadım. M harfi var. Bakalım M harfini de alalım. Oo, Sam harfi oluştu. Bu ne lan? Oy, amına koydum ortalığın. Bu ne oğlum? Gelin lan, gelin oğlum. Alayınız gelsin, babanız gelsin, kralınız gelsin, akrabanız gelsin. Sülalece gelin amına. Tüm dünya gelsin amına koyayım. Kim bizi öldürebilecek be? Kralınızın oğlu gelsin. Amına koyayım ne oldu? Beyaz bir şey oldu. Patladık amına koyayım. Çok mermi yedikten sonra patladık yani. Bomba yedik ya. Oğlum her yerden bomba geliyor. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Heh. Tamam, çok iyiyiz şu anlık. Bakalım iki bin yap- yapabilecek miyiz? Şu an bin iki yüz kilometreyiz. bin iki yüz kilometredeyiz arkadaşlar. Bakalım iki bin kilometre yapabilecek miyiz? Hep beraber göreceğiz. Bas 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 bas. Hayır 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 hayır. Amına koyayım, son anda geçtim, bir dakika. Son anda geçtim. Dur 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 dur. Oo, bay ejderha olduk. Bay ejderha. Bu ne amına koyayım? Yani çok iyiymiş lan bu. Yemin ederim çok iyiymiş bu.
Evet arkadaşlar. Amını sikim, ne oldu? Ödüm koptu bir anda, öldüm zannettim. Arkadaşlar iki bin kilometre yaptık. Ölene kadar devam edeceğim arkadaşlar. Bakalım kaç kilometre yapabileceğiz. Şu anlık iki bindeyiz. iki bin iki yüz oldu. Gayet güzel. Bas amına koyayım. Bayağı hızlandık ha. Ne oldu lan? Bir dakika, bir şey oluyor şu an. Lazerler vesaire geldi. Kurtulduk ama helal olsun. Helal olsun bize amına koyayım. Aa, şuradaki şeyi alamadık ya. Öf, ayar bir şeyi vardı. Tam da bilmiyorum ne olduğunu ama alacaktım derken öldüm. Evet arkadaşlar, e, bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bu oyunun devamını isteyen arkadaşlar varsa yorumlardan yazabilir. Yani söylemeseniz bile ben çekerim arkadaşlar. Burada da çak var amına koyayım. Bir dur lan. Ne verdi? Bir sikim vermedi. Ne verdi? Para verdi, kalp verdi, para verdi, kalp verdi, bomba verdi. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bye bye.